الرحيم.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretten önce Mekke'de namaz kıldığında Beytül Makdis yönüne doğru yönelerek namazını eda ederdi. Medine'ye hicret ettikten sonra Kuba bölgesinde namazını bu şekilde kılmaya devam etti. Kuba'da birkaç gün kaldı ve İslam'da ilk olan mescidini bina etti. Bu mescitte de kıble olarak Mescid-i Aksa'ya yöneliyordu. Daha sonra Medine'nin merkezine teveccüh etti. Oradaki kabilelerin evlerinin önünden geçerken onlar evlerine davet ediyorlardı. Bazıları devesinin yularını tutarak kendilerinde misafir olmasını istiyorlar. Resulullah ise onlara şöyle cevap veriyordu. Deveyi rahat bırakın çünkü o bir memurdur. Memur olan deve yürüdü ve Beni El-Neccar evinin önüne geldiğinde orada çöktü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu eve inşallah dedi ve orada misafir oldu. Ebu Eyyub el-Ensari süratle yaklaşıp onu evine misafir etti. Ertesi gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devenin çöktüğü yerin satın alınmasını talep eder. Ensar arsayı hibe etmek istese de Resulullah onu ancak satın alırsa kabul edeceğini beyan eder. Hz. Ebu Bekir 10 altın dinar ödeyerek arsayı satın alır. Arsa hurma kurutmak amacıyla kullanılıyordu. Terk edilmiş kuru hurma ağaçları ve birkaç eski kabir ve toprak yığınları bulunuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere arsayı mescit yapılması için hazırlamalarını istedi. Ensar ve muhacirlerden oluşan sahabiler toplandılar. Eski kabirlerin kalıntılarını başka yerlere naklettiler. Kurumuş hurma ağaçlarını da kestiler. Arsayı hazırladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuzeyden güneye olarak 70 arşın uzunluğunda sınır çizdiler. Doğudan batıya olarak da 60 arşın uzunluğunda sınır çizdiler. Sahabiler sınırları 3 arşın derinliğinde kazdılar. Mescidin temelini taşla yaptılar ve yerden yükselttiler. Mescidin doğusunda El-Habhaba bölgesinde topraktan tuğla yapmak için bir atölye kurdular. Caminin duvarını bu tuğlalarla yaptılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla beraber çalışıyordu. Tuğlaları mübarek göğsünün üzerine koyup taşıyordu. Bazı sahabeler onun taşımasına engel olmak istediler. O kabul etmedi. Çalışma sırasında sahabelerin söylediği ilahilere iştirak ediyordu.
Allah'ım, gerçek hayat ahiret hayatıdır. Muhacir ve ensara merhamet et. Bu şekilde binanın duvarı 5 arşın yükselmişti. Sütunları taştan inşa ettiler. 3 kapı boşluğu bırakıldı. Doğuda bir kapı, batıda bir kapı ve güneyde bir kapı. Kıble yönü olması hasebiyle kuzeyde kapı boşluğu bırakılmadı. Sahabeler mescidin kuzey cihetine 3 sıra halinde hurma ağacı gövdeleri dizdiler. Çatıyı taşıyacak direkleri oluşturmak için her bir sıraya 6 ağaç gövdesi koydular. Üstüne şebekeler halinde daha hafif gövdeler koydular. Üstüne hasır döşediler. Sonra onların da üstüne hurma ağacı yaprağı döşediler. Daha sonra bir çamur tabakasıyla kapladılar. Mescidin tabanına küçük çakıl taşları ve kum serdiler. Mescidin güneydoğu cihetine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anhe ve Hazreti Sude radıyallahu anhe için iki oda yaptılar. Mescid-i Nebevi ibadet ve inkiyat merkezi ve Müslüman toplumun inşası için bir karargah haline gelmişti. Sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılmak, gelen vahiyleri ve sair dini meseleleri telakki etmek, öğrendiklerini aralarında paylaşmak, gece teheccüdüne kalkmak ve Ramazan'da itikaf etmek için oraya geliyorlardı. Resulullah bütün bunlarda onlara imamlık ediyordu. Gelenleri karşılıyor, yeni ve önemli bir mesele olduğunda onları mescide topluyor ve onlara hitap ediyordu. Bu konuda kadınların da hisseleri bulunmakta. Onlar da camiye gelir ve erkek namaz saflarının arkalarında bir kadın safı oluştururlardı. Yahudiler Müslümanlarla kendi kıbleleri olan Beytül Makdis'e yöneldikleri için alay etmeye başladı. Şöyle diyorlardı: biz hak üzere olmasaydık bizim kıblemize yönelip namaz kılmazdınız. Bu alay etme Müslümanları incitiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü göklere çevirip bir kurtuluş ve faraç umuyordu. Ve hicretin 2. yılında Recep ayının 15'inde vahiy ile ayeti kerime nazil oldu. Biz senin yüzünü göğe çevirdiğini görüyorduk. Artık mutlaka seni razı olacağın kıbleye döndüreceğiz. Bundan sonra yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir ve siz nerede olursanız yüzlerinizi o yöne çevirin. Ve muhakkak ki kendilerine kitap verilenler bunun Rablerinden bir hak olduğunu elbette bilirler. Allah onların yaptıklarından habersiz değildir.
Resulullah ve Müslümanlar buna çok sevindiler. Sahabeler Mescid-i Nebevi'nin tavanının bir kısmını kuzeyden güneye naklettiler ve üçüncü bir sıra olarak tamamladılar. Diğer sıraları muhacir fakirlerinin ve gariplerin sığınağı olması için kuzey cihetinde terk ettiler ve buraya El-Suffa ismini verdiler. Güney kapısını da kapattılar ve kuzey duvarından bir kapı açtılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Suffa ehliyle sohbet ederdi. Diğer sahabelerden daha fazla vahiy ve dini meseleleri telakki eden sahabelerdi. 5 sene sonra Medine'de Müslümanların sayısı artmış, Mescid-i Nebevi dar gelmeye başlamıştı. Mescidin yan tarafında boş bir arsa vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan o arsanın da satın alınmasını talep etti. Hz. Osman bin Affan radıyallahu an arsayı hemen satın alır. Sahabeler Mescid-i Nebevi'nin genişliğini iki katına çıkarırlar. Duvarlarını da 7 arşın yüksekliğe çıkarırlar. Mescid-i Nebevi'ye gelenlerin sayısı her gün artıyor ve artık mescid daha fazla Müslümanı kabul eder hale geliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ilk safın önünde ortada Müslümanlara vaaz ediyor ve dini meselelerini onlara anlatıyordu. Vaaz ve hutbesi uzun sürdüğünde yanında bulunan ağaç gövdesine yaslanıyordu. Marangozluk sanatına sahip olan bazı sahabeler iki basamaklı bir minber ve bir oturak yeri inşa ettiler. Resulullah ikinci basamakta duruyor, bazen de oturuyordu. Bir rivayette minber yapıldıktan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbe ve vaaz için minbere çıktıktan sonra daha önce yaslandığı ağaç gövdesinin ağladığı ve inlediği sahabelerce duyulmuş. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inerek eliyle ağaç gövdesini meshetmiş ve sakinleştirmiştir. Mescit karanlıkta kuru bir hurma ağacıyla aydınlatılıyordu. Sahabe Temim Eldari geldi, iki ağaç gövdesi arasına bir ip gererek yağla aydınlatan fanusları koydu. Özellikle Ramazan gecelerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önderliğinde Mescid-i Nebevi itikaf edenlerle dolar taşardı. Gece ve gündüzlerini Allah'ı zikir, Kur'an okuma ve farz ve nafile namazları eda etmekle geçirirlerdi. Allahu Teala'nın tahsis ettiği büyük fazıl ve bereketiyle huşyap olurlardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir hadisinde şöyle ifade eder. Mescidimde kılınan bir namaz, Mescid-i Haram hariç başka mescitlerde kılınan 1000 namazdan daha hayırlıdır. Mescid-i Nebevi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanından beri ve kıyamete kadar yeryüzündeki bütün Müslümanların ziyaret ettiği bir mescit haline gelmiştir. Tatmin edici bir namaz kılmak, Allah'ın bahşettiği ibadet nimetini en iyi şekilde eda etmek için gelirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde buyurur ki, evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Müslümanlar mübarek kabirlerini ziyaret ve ona selam vermek için gelirler. Allah'ım, bu mescitte tekrar namaz kılmamızı bize nasip et ve bizi ona yaklaştır. Bize onu kıyamet günü şefaatçi kıl. Namaz, dua ve sair ibadetlerimizi kabul et. Şüphesiz sen